Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Bugün ne yapacağımızı tahmin etmişsinizdir sanırım. Shelly'yi 500 kupa yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 483 kupa. Bu arada arkadaşlar ben Bull'u yapmaya karar vermiştim ama Shelly az kupadaydı. 260 kupadaydı. Bir kazım dedim, bir bakmışım 400 kupa olmuş. Sonra karar verdim, Shelly'yi 500 kupa yapayım. Onun videosunu çekeyim dedim. Bugün Shelly'nin 500 kupasını yapacağız arkadaşlar. Ve direkt başlayalım isterseniz. Arkadaşlar bu serinin daha çok gelmesi için aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop, şu kutuları kıralım. İlk 4'e girmem lazım. Yok, ilk 5'e girmem lazım artı puan almak için de. O enerjiyle Bull alırsa sıkıntı olur. Tam Bull alamadı. Bull ölür. Bull ölür. Bull öldü hatta. Oha, ölmedi. Ben öldü diye bırakmıştım da. Abi nasıl? Aha burada. Abi ya Bull nasıl? Ya oha. Ortadaki tüm enerjileri almadı ama nasıl 5 enerjisi var? Anlamadım. Eksi 5. Videoya girer girmez de ölüyorum. Evet. Bu serinin 5. bölümü. Evet, 5. bölümü oldu arkadaşlar. Bir sessiz olacağım. Konsantre olmaya çalışacağım. Abi kutu bulamıyorum ya. Daha yeni bir tane buldum. Onun etrafında da kaç tane adam var. Aa dur. Aldık aldık aldık. Şunu aldım. Hayır. Artı mı? Artı mı? Artı mı? Evet artı. Tamam, artı artı. Korktum ya. Abi o şey, ay şey diyorum. Kolda alsaydık artı 4 alacaktık da. Koltun canı 800 kalmıştı ya. Edgar arkadan tokatladı beni. Aslında Bull daha güçlü birazcık. Birazcık sanırım daha güçlü Bull Shelly'den ama ben Shelly'yi daha çok seviyorum ya. Ha, özel gücü tek atıyor. Belki ondandır. Özel gücü çok iyi ama Shelly'nin. Bull'un birazcık sıkıntılı bir özel gücü var. Kaçmak için bir özel güç. Abi şunu... Ah! Aşırı iyi taktik yaptı. Aşırı iyi taktik yaptı ya.
Taktik aşırı iyiydi. Ben tam süper gücü attım. O karşıya uçtu. Ya neden ya neden ya neden? Abi 5. olunca artı 2 alıyorum. 6. olunca eksi 1 alıyorum. Çok saçma. Tekrar diğer maçımızdayız. Ya şu Nani'yi bir çıkartamadım biliyorsunuz mu? Ama arkadaşlar yakında kutu açılımı gelecek, merak etmeyin. Belki o zaman çıkar. Bu arada ben yanlışlıkla şey yaparken kutuların ne çıktığına ihtimali bakarken yanlışlıkla 2 tane kutu açtım. Allah'tan mega kutu değildi. Bir büyük kutu bir de savaş kutusuydu. Mega kutu olsaydı kendimi çıldırırdım ya. Ama yalnız şu Nani'yi bir öldüremedik. Of, hayır hayır hayır, ölmeyeceğim. Abi değmedi, yemin ederim değmedi. Yemin ederim değmedi. Nasıl öldüm? Yemin ederim değmedi. Abi değmedi. Nasıl öldüm? Vallahi değmedi ya. Bul. Var. Şu kutuları kıralım. Hadi tamam. Shelly 7 enerji olunca çok güçlü oluyor. 7 enerjiyi geçince ya da 7 enerjide çok güçlü oluyor Shelly. Süper gücü 5000 6000 vurmaya başlıyor o zaman. Normal vuruşta 3000'e çıkıyor. Oha! 6 enerjili El Primo'nun 10.000 canı var. Fazla değil mi 6 enerjiye göre? Belki seviyesi yüksektir karakterin. Büyük ihtimalle aha burada bir yerdesin. Jesse 2 tane yapıştır ona ya. Hayır, hayır. El Primo'nun süper gücü var. Atacak bana atacak bence. Özel gücüm dolu olsa hadi neyse de dolu değil. Bedava enerji. Ama şimdi dikkatli oynamamız lazım. Şurada bir Rosa var. Alabilir miyiz onu? Hadi aldık. Çok güzel. El Primo onu aldı. 7'ye 6 enerji ya. Büyük ihtimalle kaybettik.
Ben süper gücümü doldurursam ve onu yakından vurabilirsem yenerim. Büyük ihtimalle yenerim. Ama El Primo yakından çok iyi vuruyor. Uzağa vuramıyor. Benim avantajım yüksek. Ama nasıl vuracağız ya? Özel gücümü dolduramadık ki. Bir dakika. Bak. Fake atamıyorum. Onu da yapamıyorum. Bu arada öldü. Öldü çok net. Aa, ölmedi. Öldü diye düşünüyordum. Tamam aldık ya. Aldık. Evet aldık, tamam. Güzel. <laughs> Aslında El Primo alabilirdi ama biraz kötü oynadı. Ve son 6 kupa kaldı değil mi? Öyle gözüküyor. Evet, 6 kupa kalmış. Tekrar oyna. Tamam. Birazcık kolay oldu bu bölüm. Normalde diğer bölümlerde çıldırıyordum. 500 kupa yapmak da zor yani. Civciv Leon. O kaç elmasa satılıyordu ya? 80 elmasaydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bizim Leon'umuz bile yok ki. Ah, şu kutuyu kıracağım diyorum, Rico orada. Aa, orada da Leon var. Kesin öldüm bu arada. Kesin eksi. Kesin eksi. Nasıl alacağız burayı şimdi? Abi. Şu Rosa bir ölsün. Tamam, Rosa öldü. Arkadan Bull geliyor. Eksi. Eksilerden bıktım artık. Bıktım bıktım. Şu eksi 2. Bu arada benim en sevmediğim sayı 5 ve 7. Şimdi 7. oldum. En sevdiğim sayı da 8. Onun seviyesi büyük ihtimalle 7 seviye. Çünkü benim Shelly'm 6 seviye ve onun canı yüksek benimkinden. Ya niye ateş ediyor bu? Ben oraya basmıyorum ki. Leon var. Hadi dön. Dön dön dön. Dur, vurma. Vurma. Vurma vurma. Vurma. Hayır. Öldürmeyin. Bana vurma Shelly. Shelly.
Ben şu Edgar'ı alacağım. Tabi alabilirsem. Shelly gel yardım et ya. Bu Edgar'ı ben tek başıma alamam. Çünkü 4 enerjisi var. Colette. Oo! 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 Hayır öldüm. Shelly vurma. Bak Shelly ya. <sighs> Lan 5. oldum ben. Niye -1 verdi? 5. oldum ya. -1 veriyor. Bak Nani. Her yerde olabilir şu an. Eğer 3 ay Frank kötü oldu. Bana doğru gelirse alırım ama Frank'ı. Sen Spike'a imkanı yok almanın. Bir dakika, Frank'ı aldım sanırım. Aa, oha, Frank'a bak. Aynı anda iki kişiyi aldı. Ya abi, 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 abi. Evet. 498 kupa oldum. Ve 500 kupa olmasına sadece 2 kupa kaldı. Bu maça girip 2 kupa alıp 500 kupa olacağız. Ama inşallah yenilmeyiz. Şu an tek isteğim o. Nita var. Şimdi Nita beni alabilir. Çünkü ben uzaktan az vuruyorum. Nita her mesafede aynı damage'i vurduğu için alabilir. Colt da alabilir. Ben Nita'yı alamam. Bence alamam. Yakından olsa belki alırım. Aa, hayır. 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 Direkt oynayacağım. Direkt oynayacağım. Direkt oynayacağım. Abi inşallah 4 kupa alabiliriz ya. 4 kupa alabiliriz. Ah. O koldu alamam artık. Dur.
Şimdi şu kutuyu almayı deneyeceğim. Colt orada bekliyor büyük ihtimal. Ay, evet. Ah be. Hadi süper güç dol. Aha doldu. Oo, çok güzel. Edgar geliyor. Öldük büyük ihtimalle, Edgar'ı alamayız. Ay korktum. Oo! Edgar'ı aldım ama. Hayır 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 Rico, lütfen lütfen lütfen, ölmek istemiyorum. O kadar enerji topladım, ölmek istemiyorum. Tamam, çok güzel. Bir şuraya bir buraya. Kesinlikle burada bir yerde Rico. Bence buradan çıkar gibime geliyor. Evet, çıkmış bile. Tam zamanında sıkmışım. Alanı öldü. Evet, alanı öldü. 500 kupa olduk. Gördüğünüz gibi 500 kupayız. 506 kupa arkadaşlar. Bakalım sıralama kaç? 3 kişi 506 kupa şu an. Toplam 5 tane, yani 5 karakterimde toplam 2000 kupa var. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 50 abone olunca ya da 100 abone bilmiyorum. İlk defa kameralı bir tane video çekeceğim, haberiniz olsun. Ve diğer videolarımızda görüşmek üzere beyler.